Aile hekimliği ödeme ve sözleşme yönetmeliğinin geri çekilmesi için günlerce eylem yaptılar. Yönetmelik geri çekilmediği gibi şimdi de cari gider kesintisi önlerine konuldu. Aile hekimliği çalışanları işsiz kalma riskiyle karşı karşıya.
Sağlık Bakanlığı yeni mağduriyet yaratacak bir uygulamaya gitti. Anayasal hakkını kullanan aile hekimliği birimlerinde cari gider kesintisine gitti.
Bakanlığın grup düşürme işlemini yaptığını söyleyen Aile Hekimleri Çalışanları Sendikası Genel Başkanı Doktor Ahmet Kandemir, istihdamın daralacağına dikkat çekti.
Aile sağlığı merkezlerinde ek personel olarak çalışan hemşire ebe arkadaşlarımızın işlerine son verilmek zorunda kalınması demek. Grup düşürme işlemini yapan Sağlık Bakanlığı bu şekilde hem ebe hemşire arkadaşlarımızın yeni istihdam alanı olan aile sağlığı merkezlerinde çalışmasını zorlaştırmış olacak, hem de aile sağlığı merkezlerindeki hizmetin niteliğini düşürmüş olacak.
Kandemir hukuki olarak da mücadele edeceklerini kaydetti.
Meslek onuru ve halk sağlığı için anayasal hakkını kullanmış olan meslektaşlarımıza karşı İl Sağlık Müdürlüklerinden yapılan her türlü usulsüz işlem için hukuki mücadelemizi de Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası olarak vereceğimizi buradan da belirtmek istiyoruz.
altı ila on Ocak tarihlerinde beş gün iş bırakacaklarını söyleyen Kandemir, anayasayla korunan haklarımızı sonuna kadar kullanacağız dedi.
Talebimiz çok net. Kasım ayından beri uygulamaya konan yeni aile hekimliği yönetmeliği hem vatandaşa hem de meslektaşlarımıza mağduriyet oluşturmuştur. Bu yönetmeliğin bir an önce geri çekilmesini talep ediyoruz. Yeni yapılacak düzenlemenin de bizlerle birlikte istişare edilerek yapılmasını istiyoruz.